Merhaba arkadaşlar. Bugün size Trudy Trueit'in yazdığı Explorer Academy, Kaşifler Akademisi Nebula'nın Gizemi kitabını anlatacağım. Bu kitap 207 sayfadır. National Geographic yayınlarınındır ve bu kitap serinin birinci kitabıdır. Bu kitapta benim en sevdiğim cümle Cruz'un akademiye ilk geldiğinde ve akademideki bir yılın sonunda günde duyduğu "Akademiye hoş geldin" cümlesidir. Bu kitapta beni en çok etkileyen şey bu kitabın tamamen bilime özgü olmasıdır. Ve benim düşündüğüm bazı şeylerin aslında gerçek bilim insanları tarafından gerçek olması oldu. Bu bilim insanları da kitabın son sayfalarında yer alıyor. Bu kitap tamamen güzel, macera ve bir bilim kitabıdır. Size birazcık bu kitap hakkında bahsedeyim. Cruz, Kauai'de arkadaşlarıyla birlikte Explorer Akademi'ye başvurur. Ancak bir tek Cruz'a denk gelir. Ama Cruz bu akademinin sadece annesiyle ilgili olduğunu anlayamaz. Akademide teyzesinin derslerini, mağaradaki eğitimlerini alan Cruz maceralar yaşar. Ancak onun arkasında bir nebula vardır. Bütün o maceralarında tek sorun Nebula'dır. Ve Cruz bu kitapta da Orion'a gitmeden önceki dönemindeki zamanda Nebula'nın kim olduğunu ve ne olduğunu öğrenir. Şahsen ben bu kitabı çok sevdim. Bazı bilim kitapları dedi denebilir. Ancak bilimler çok kısa ve eğlenceli bir şekilde kitabın içine yer almış ve tamamen bir macera kitabı olmuş. Ben bu kitabı çok sevdim. Hepinize öneriyorum. Bay bay.